Bence kilit isim burada bu sürecin en başına. Yani filmi geriye sardığınızda ilk karede Ömür Özdil var. Ömür Özdil 6 gün içinde yani bir tanesinde efendim bu yapılan incelemelerde hiçbir sonuç fenni bir problem çıkmamıştır. Gayet her şey normal akışına uygundur gibi bir yazı yazıp daha sonrasında kooperatiflerle siz bu işi yapamazsınız. Burada hukuksuzluk var. Başsavcılığı savcılığı göreve davet ediyorum. Efendim müfettiş İçişleri Bakanlığı'ndan müfettiş talep ediyorum gibi 90 değil 360 derece tezat, 180 derece tezat bir görüşü 6 günlük süre içerisinde bu görüşü neye dayanarak, hangi motivasyonla, kimlerin telkiniyle almıştır?
Evet. Evet. Aslında orada şöyle rapor değişik.
Bir telkin altında mı kaldı? Siyasi baskı altında mı kaldı? İşte ne bileyim il başkanı mı aradı? Efendim genel başkan yardımcısı mı aradı? Erdoğan mı aradı? TOKİ başkanı mı aradı? Çevre Şehircilik Bakanı mı aradı? Ne oldu? Yani 6 gün arayla bu görüşü nasıl değişti? Çevre Şehircilik Bakanlığı gibi İzmir, Türkiye'nin 3. büyük şehrinin il müdürü 6 gün arayla görüşünü nasıl bu kadar tezat bir şekilde değiştirdi?